Merhaba arkadaşlar, İsmim Tibet Tatlısoy. Woody Ahşap Dünyası'nın firma sahibiyim ben. Şimdi atölyemizde yapmış olduğumuz ahşaptan tiny house'larımızla alakalı ve ahşap evlerimizle alakalı size bir tanıtım videosu çekiyoruz. Dilerseniz, isterseniz atölyemizi gezelim. Neler yapıldığını siz de görün. Sağ tarafımızda elli üç metrekare tamamlanmış olarak ofis mantığında kullanılan bir tiny house'umuz var. Bu yapımızın içerisindeki opsiyonel özellikleri zaten yapımızın içerisini gezerken gerçekleştireceğiz anlatımını. Dilerseniz ilk baştan başlayan nasıl yapıldığına dair olan görüntülerimize bakalım. Kolay gelsin arkadaşlar. Şu an bu görmüş olduğunuz yapımız toplamda taban oturumu üçe yedi, yani konteyner mantığında yapılan bir yapı. Fakat biz bunu loft katıyla beraber otuz metrekare alana dönüştürdük. Alttaki taban oturumuz üçe çarpı yedi, yirmi bir metrekaredir. Üstte de yaklaşık dokuz metrekarelik bir loft katımız var ve yatak odası olarak kullanılmaktadır. Yapımız bu şekilde başlayıp ustalarımızın elinden daha farklı şekilde ilerleyerek sonuçlandırılıyor. Bununla ilgili sonuçlanmış olan yapımızı da görelim beraberce. İçerisini gezip yapmış olduğumuz işlemlere beraberce bakalım. Evet, bu yapımızda elli üç metrekare anahtar teslim olarak yapılmaktadır. Kullanılan malzemelerimiz tamamen ahşap sarıçamdan olup e, lambiri özelliği taşıyan e, tamamen yalıtımlı yapılmış bir yapıdır. Çift katman olarak yapılmakta ve içerisine tamamen yalıtım malzemesi döşenerek yapılıyor. Yapımızın cam özellikleri tamamen ahşap desenli pimapen. Kapımız Volkswagen camlı kapı. Camlarımızın üzerindeki açılabilir vasistas özellikli camlarımız tamamen havalandırma amaçlı yapılmıştır. Dilerseniz yapımızın mutfak tarafına da bakalım. Mutfak yapılarımız özelliğe göre değişiyor ve müşterimizin taleplerine göre değişmektedir. Dilerseniz köşeli mutfak, dilerseniz büyük, küçük mutfak olarak yapılabiliyor. Yapımızın banyosu anahtar teslim fiyatının içerisinde dahil olan standart özelliklerdir. Klozet, tekneli duşakabin, bataryalarımız, el yıkama lavabomuz ve el yıkama lavabomuzun üzerinde yüz aynamız. Kapılarımız panel kapı ya da ahşaptan yapılabilmektedir. Biz bu uygulamamızda tamamen panel kapıyı eskitme özelliği kullanarak e, yapımızın kapılarını gerçekleştirdik. Burası alt katta harici olarak yapılmış bir oda.
Bu yapımızın içerisinde tamamen iki ya da üç kişilik bir e, kullanım gerçekleştirebiliyorsunuz. Hafta sonları ya da hafta içi ağırlamış olduğunuz misafirlerinizi de tamamen iki aile ve üç aile aynı gün içerisinde bu yapının içerisinde kalma özelliğine sahip. Misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz geniş, rahat ve tamamen yaşam alanı rahat olan bir tiny house özelliğimiz. Dilerseniz yapımızın üst katını da gezelim. Yapımızın üst katı tamamen bizim bahsetmiş olduğumuz loft katıdır. Dilerseniz burayı yatak odası olarak da kullanabiliyorsunuz. Biz bu yapımızda ofis mantığı kullanarak e, ofise tamamen uyarlı bir dönüşüm sağladık. Üst katımız toplamda on beş metrekaredir. Bu yapımızın taban oturumu otuz sekiz metrekare olup on beş metrekarede loft katımız vardır. Toplamda elli üç metrekare bir yapı sahip. Korkuluklarımız, camlarımızın köşe bentleri, üstteki tavan çıtalarımız tamamen ahşaptan olup e, sağlıklı bir yaşam alanı uygulamaktayız. Elektrik sistemlerimiz tamamen ahşap desenli priz, anahtar. Işıklarımız tamamen ahşap desenli olup uygulamamızı tamamen gerçekleştirmek bulunmaktayız.
Ve e, bu hikayelerden bir tanesi de bu gördüğünüz hanımefendi bizlere. E, hanımefendiler sağ olsun bizleri misafir ettiler. Bize çay ikram ettiler Mustafa Başkan'la beraber. Başkanım, bu mahalleyle ilgili e, neler söylersiniz?
Yapımızın korkuluklarında tamamen biz e, kendi zevkimize göre halat uygulaması gerçekleştirdik. Ama e, tabii ki istenilen özelliklere göre de korkuluk yapılmaktadır.
Yaşadığı bir bölge burası. Tabii e, bu mahallelere geldiğimizde olmazsa
Yapımızın özellikleri ve iç özellikleri bu şekildedir. Dilediğiniz zaman w w w nokta woody ahşap dünyası nokta com üzerinden ya da iletişim numaralarımız beş yüz otuz dokuz yüz elli üç kırk dokuz doksan üç, beş yüz otuz yedi iki yüz on yirmi üç seksen üç numarası üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin de kafanızda kurmuş olduğunuz, hayal etmiş olduğunuz herhangi bir yapının, e, gerçekleştirmesini ve uygulamasını biz yapabiliriz. Size iyi seyirler diliyoruz. İyi günler, kolay gelsin.